Alo?
Alo, merhaba. Barbie Beauty Salonu mu?
Evet, buyurun. Kendisi benim.
Merhaba Barbie Hanım. Ben randevu alacaktım sizden. Müsait misiniz bugün gelsem?
Bugün biraz yoğunum ama şu an çok müsaitim. Gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Benim durumum biraz acil. Gelince anlayacaksınız. Hoşça kalın.
Bay bay.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Ceyda. Az önce randevu almıştım sizden.
Benim adım da Barbie. Memnun oldum.
Barbie Hanım, o kadar mutsuzum, o kadar sinirlerim bozuk ki.
Buyurun.
Baksanıza şu yüzümün haline.
Hiç sorun değil. Bizim çiçek aromalı maskelerimizden lavanta olanlar sizin yüzünüzdeki alerjiyi çok işe yarayacak.
Vallahi bir tane güzellik salonuna gittim. Orada kullandıkları maske yaptı bunu. İnşallah sizin maskeleriniz de daha kötü yapmaz benim yüzümü.
Bizim maskelerimiz her zaman müşterilerimizden bol beğeni alıyor.
Ay çok mutlu oldum. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi şuradaki gördüğünüz koltuğa rahat bir pozisyonda oturun.
Peki tamam. Siz ne yapacaksınız bana?
Lavanta maskesi yapacağım.
Harika.
Yüzünüzün rahatlaması için şuradaki havlumuzla birazcık yüzünüzü yumuşatalım. Maskeniz de şimdi olmuştur. Şöyle açalım. Böyle. Şuradan alalım maskemizi. Ups. Şimdi rahat bir maskeyi yüzünüze koyuyoruz, yerleştiriyoruz.
Ay şimdiden çok ferahladı yüzüm. Çok iyi geldi bana.
Üstüne de salatalık maskesi.
O nedir? Ay çok harika. Barbie Hanım, keşke ayaklarıma ve ellerime de masaj yapıverseniz.
Buyurun. Maskemiz bittikten sonra manikür pediküre geçeceğiz.
Çok harika. Ne kadar süre bu şekilde kalacağım?
Yani yarım saat falan duracak.
Tamam Barbie Hanım. O zaman ben biraz uyurum.
Tamam. Evet, maskenizin süresi bitti. Hemen açalım. Önce salatalık maskemizi alalım. Şöyle bir saniye. Hemen maskenizi alalım şöyle. Yüzünüzü rahat hissediyor musunuz?
Evet, çok iyiyim. Bir aynada bakabilir miyim?
Buyurun.
Aa, inanmıyorum. Nasıl da geçmiş beneklerimin çoğu. Harikasınız. Barbie Hanım, bundan sonra kesinlikle sizin salonunuza geleceğim.
Şimdi maniküre geçiyoruz.
Yaşasın. Ne yapıyorum şimdi?
Şimdi şuradaki gördüğünüz kapların içerisine yeterli sayıda böyle güzel ve bitkisel ve özel bir suyu dolduracağız. Evet, ayaklarımız rahatlamaya başladı mı? Özel suyumuz hemen etkisini göstermeye başladı.
Ay evet, kesinlikle harika. Barbie Hanım, salonunuzun reklamını yapacağım Instagram'da. Harikasınız. Gerçekten çok başarılısınız.
Ayaklarınızın dibindeki rahatlıklar biraz yumuşamasını bekleyeceğiz.
Barbie Hanım, size bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Sizin bu güzellik salonunun kapısında hayvan dostu yazıyor. Hayvanlar için de mi maskeniz var?
Şöyle hayvanların yüzündeki aromalar, hayvanlar hani ormanda yaşıyorlar ya.
Evet.
Hayvanların çiçeği sayesinde oldukları için hayvanlara da maske yapma borcumuz var.
Ay harikasınız. Ben bir dahaki gelişimde köpeğimi de getireyim o zaman.
Buyurun, bekleriz.
Çok tatlı bir köpeğim var. İsmi Şakir.
Aa, çok güzel.
Şakir'i de getireceğim bir gün.
Buyurun, beklerim.
Bitti mi ayağım? Kurulayacak mısınız?
Evet, şimdi hemen ayarlıyoruz kovamızı. Hemen. Aa, hemen ayaklarınızı kurulayalım. Suyun etkisinin geçmesi için ayaklarınızın kuru olması gerekiyor. Yoksa ayağınıza herhangi bir oluşum yapabilir. Alerji falan. Benim bir müşterimde daha olmuştu.
Hı hı.
O aroma maskesi birazcık etki yapıyordu. Müşterim ısrarla kurulamayın, benim ayağım tazeciktir dedi. Tazeciklikten çıktı resmen. <laughs>
Alo. Aa, merhaba şekerim. Ay hayatım, hani yüzümde alerji olmuştu ya. Harika bir güzellik salonu keşfettim. Barbie Beauty Salonu. Evet, inanmayacaksın. Bir lavanta maskesi yaptılar ve yüzümdeki lekelerin %90'ı geçti. Bir kez daha gelmem gerekiyormuş geçmek için, tamamen geçirmek için. Ve harika bir ayak masajı yaptım. Çok iyi geldi. Aa, öyle mi? Ay keşke önceden haber verseydin. Tamam, şimdi bir el bakımı yaptıracağım. Hemen geleceğim, tamam mı şekerim? Sen bizim yan taraftaki kafeye oturuver, bekle 10 dakika. Hemen geleceğim. Bye.
Barbie Hanım,
Buyurun.
elim yeterince iyi hissediyorum. Ya biraz acele edebilir miyiz? Telefon geldi, arkadaşım gelmiş, kapıda kalmış.
Buyurun, hemen hallediyorum.
Gerçekten elim de çok iyi oldu.
İşleminiz bitmek üzere.
Harikaydı her şey.
Evet, işlemimiz bitti. Şimdi havluyla yine kurulama yapacağız. Şöyle alalım kovamızı arka tarafa.
Evet.
Ellerinizi. Hop.
Ay, kaydım.
Su biraz etki yapıyordu. Ondan dokunamamışsınızdır.
Evet. Tamam.
Evet, şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Biraz alnıma masaj istiyorum son olarak.
Siz nerede çalışıyorsunuz? Ben onu sormayı unuttum. Biraz tanıdık geliyorsunuz da.
Ya ben bir tane moda dergisinde editörüm.
Aa, o editör.
Evet.
Ben sizi çok takip ediyorum.
Evet. Instagram'da çok çok fazla takipçim var.
Duydum. Çok yoğunmuşsunuz bu aralar. O yüzden yaptırmaya geldiniz büyük ihtimalle.
Evet. Ah, çok iyi geldi masajınız. Çok teşekkür ederim Barbie Hanım. Harikasınız.
Kulüpte yüzünüz parlayacak mutlaka.
Evet. Yine geleceğim Barbie Hanım. Her hafta geleceğim size.
Ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
O çalıştığınız dergi hangi kanalda?
Hangi yayın grubunda demek istediğiniz galiba.
Evet.
Yıldız Yayın grubunda.
Aa, ben de size diyorum ki nereden dilim ısırıyor.
Gözüm ısırıyor.
Gözüm ısırıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Borcumu ödeyebilir miyim artık?
Evet, şöyle buyurun.
Şöyle karttan vereceğim.
Evet.
Teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de. Yine bekleriz. Köpüşünüzü getirin mutlaka.
Mutlaka. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, siz de Ceyda'nın suratındaki alerji neyden dolayı olmuştur? Yorumlara yazın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.